Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta EggWars oynayacağız. Bir şey yok. EggWars oynayacağız, Skywars oynayacağız, Random Rumble oynayacağız. Takım sola, takım sola, takım sola. Takım. Şöyle bir tane işte. Sen de. Bir tane takım seçelim. Ve ben muz diyeceğim. Bu kanalımızın ilk videosu olacak arkadaşlar bu arada. Atlamadım. Aa! 3, 2, 1, başla. Takım arkadaşlarımız bunlar demek ki, tamam bak. Hemen başla, hemen başla. Şöyle hemen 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 hemen. Şöyle şöyle şöyle. Ne tarafta şey var? Burada yok. Altın nerede? Atlayacağım. Aynen. Ne olursa olsun yani. Açalım mı? Hızlı açılmış. Hadi bunu yükseltelim bari. Şöyle hemen. Kanalımızın ilk videosu olduğu için birazcık tecrübesiz olabilirim. Kusura bakmayın. Yani böyle herkes gibi böyle gidip de face yok facecam açacağım, yok sözleri tasarlayacağım falan. Kullanmayacağım sözleri de daha bilmiyorum. O kadar çok. O yüzden kusura bakmayın. Bizimkiler ortaya gitmedi. Gitmeyecek mi ya?
Direkt küfür var, görüyorsunuz. Yani bunu direkt şey sayfasına bile atabilirim. Server'ın sayfasında destek kısmına bile atabilirim yani. Bakın ikinci level değil mi bu? Elmas lazım. Yukarıda biri var mı? Var. Elmas geliştirmiş mi? Umarım level atlattırmıştır. Neden atlatmıyorsunuz level? Level atlatmıyorlar, sonra bizim takım neden gelişmiyor ya? Peki mi? Neden abi? Neden yani? Şunu da alalım, gelişiriz ama. 3 tane daha, 3 tane daha. Şöyle al bakayım. Şunu da al. Al. Birazcık da yemek. Tamam, bunlar lazım olacak. Biraz da altın diyecektim. Evet, biz biraz daha bekliyoruz. Küfür etme ya. Yani videodayız, küfür ediyor ya. Aha, adamın ismi Report. <laughs> Çok güzel isim. Report diye isim mi olur ya?
Şöyle hemen dal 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 dal. Gömçür abi. Gömçür abi. Abi göm abi göm. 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 Hemen bir egg bulup dalacağım. Nerede egg, ben orada. Oy. Tam opsi değil, süper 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 süper. Tam opsi değil. Hemen gel kır diyorlar. Bildiğin gel kır diyorlar. Aşağı atlayacağız mecbur. Allah. Düştüm. Düşmediyse helal. Tamam, eggini kırıyoruz onları. Tamam, öldük ama onların eggi kırıldı. Süper. Bizim egg kaplı mı? Oğlum bizim eggi neden kaplamadınız? Bizim eggi neden kaplamadınız? Hemen opsi çekmem lazım. Opsi. Ondan önce blok çekmem lazım. Çabuk, adamlar gelebilir bile. Çabuk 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 çabuk. 8 saniye yeter. 8 saniye yeter. Hadi be abi. Şöyle kısadan hemencik. Bir tane obsidian. Bir tane obsilik şeyim var. Şöyle hemen Egg'i de biz kaplayacağız. Biz mango mu? Yok, biz mango değiliz. Ne yapıyorsak yapalım. Şu Egg'i bir koruyalım da. Sonrasına karışmayalım. Ne yaparsak yapalım. Şu Egg'i bir kaplayalım. Hoppa. Hadi.
Umarım egg içindir. Egg içindeyse orası biter. Egg için yapıyorsan okey, tamam mı? Egg için yapıyorum da yeter bana. Bakayım egg mi? Bir dakika, bizim için. Şu adamları kırdığımıza göre onlar da gitmiş. Biz kırdık, bizimkiler yok etti abi. Biz sarıyız. İlk dörtteyiz şu anda. İyi iyi. Böyle hemen al şunu. Tamam. Tamamdır. Bir tane. Ama bir elma. Altın. Elmas işime yarar, altın yarar mı bilmiyorum. Şöyle hemen gel bakayım. Bakayım kendimizi de kasalım yani. Böyle şey gibi duruyoruz orada. Karda biri var mı? Varmış. İki kişi. Seyit meyit. Tamam, sallamayayım ben orayı. Bir de şuradan işi bitirelim bir anda. Çünkü hiç düşünmedim abi. Adam gelir mi adam? Bir şey gelir işte. Biri gelir falan diye düşünmedim acaba. Hop 8. Hop 9. Hop 10. Go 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 go. Hadi bitiyor. Bu da son. Bu kadar. Haber. Tamam, şimdi birazcık altınla kasalım. Kazmamı yapacağım önce güzel bir şekilde. Hemen o. 10 altın iyi bir kazma demektir. Elmas, 10 elmas daha iyi. 10 altına şöyle iyi bir kazma aldım. Bu kazmayı atabiliriz. Düştü mü? Evet. Bu kazma daha iyi. Hop hop. Adam mı geliyor mu, adam mı geliyor? Adam mı geliyor mu adam? Hani biri gelmiyor. Bunu da kıralım. Küfür etme diye 100 kere söyledik ya.
Adamlar hala küfür ediyor abi. Biz diyoruz ki küfür etme, videodayız. Adam ikide bir küfür küfür küfür. Neyse. Şunu alalım. Şöyle. Yukarıda hala biri var mı? Varmış. Ulvi var. Ulvi. Ulvi'den adam yapmış. Neyse hadi bak, benim altına ihtiyacım yok şu an. Kendimizi böyle savunuruz.
Oh. Uzun süre sessiz kalmış. Neyse şimdi hata gitti. Şimdi şuradan şunu da ver. Hop şöyle. Hemen şimdi hata geçiyoruz arkadaşlar. Uzun süre sessiz kaldıktan sonra hemen döndük zaten. Bunun gibi amatörlükler dedim. Amatörüz sonuçta. İlk defa video atıyoruz arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. <clears throat> Şey kırık. Kırmızı. Umarım değil, şey değildirler. Base'de değildirler. Surprise olacak onlar. Tamam onlar şeyde. Bir kişi bu. İki kişi. Hadi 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 gel. Kılıcımın tadına bakacaksınız.
Evet, indi. Şimdi kaç kişi kaldı? 2. Oo, yalnız daha çok varmış. Nerede oğlum biri? Kaçtı. Kesin biz savaşırken kaçtı. Tamam, biri öldü. Tamam, gideceğim. Burayı indirdiğimize göre Ahmet kalmış. O da bir kişi olduğu için önemli değil. Sıra morda. Umarım mor base'inde değildir. Base'inde değilse bu bizim için büyük bir şans olacak. Yani yeşili katletmişiz. Çok iyi. Tamam, şu anda iyiyiz abi. Üstte biri yoksa var. Neden? Neden? Bizim kasılmaya hakkımız yok mu? Yani biz kasılamayacak mıyız burada? Gidiyoruz mu abi? Bana. Kasılamayacaksak bu. Uy. Fena oldu. Yalnız biz şu anda base'e giren bir adam olsa tek darbe gidecek tek kişiyiz şu anda. İki kalpli. Hemen. Hadi. Bir tane daha. Tam ortaya gideceğiz birazdan. Oradan biraz elmas falan alacağız. Mecbur oradan alacağız. Kimse yok çünkü. Yani kimse yok değil ki. Şey anlamda kimse yok. Ya verme. Anam. Şş kardeşim. Şş kardeş. Anam.
Bittik abi, bittik. Çok pis geldi. Tamam. Tamam bizim egg gitti ki aga. Abi. Abi kaçabilirsem şanslı adamım. Ama şansımı atla gitsin abi. Öldürmüş saydı. Kırıldı diyecek zaten şimdi. Hop. Böyle atla. Bay bay. Lan kırmadınız mı hala? Bunlar bize kasılıyor aga. Burada egimizi kıramadı. Aha. Tamam kırdılar. Bana beni öldürmez. Bana size puan getirmeyeceğim. Neyse arkadaşlar bir tane de hemen video çok uzun olduğu için hemen bir tane şey Skywars atacağız, bitecek. Sola takım solo. Bu sefer de sola. FPS'im neden bu kadar düşüyor ya? Neyse. Muhafız kiti süper. Şu anda iyiyiz. Zaten oyun başlamadı da. Ben bu bekleme alanlarını keseceğim. Yani bekleme alanlarında çok durmayacağız. Direkt başladığımız alanı alacağım. Başlarken, başlamadan bir saniye. Anam bu oldu. Önceden belirtelim de sonra şey yapalım. Tamam. Burada birinci şu işimize yarar. Şu da işimize yarar. Şunlar yarar ama kalan yaramaz. Tamam bu yarar. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle al. Şunu şöyle al. Şunu şöyle. Şunu şöyle koy şu an. Şunu şöyle al. Şunu şöyle değiştir. Tamam şurada olmasın. Bazılarında bir de böyle sandıklar olmuyor burada böyle. Şöyle iyidir. Hemen ortaya. Hemen ortaya çullanalım. Bizde bir şey yok değil mi bir de? Of. Şöyle hemen. Hemen. Tam bir hızlı. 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 Tamamdır. Vurma. Vurma lan. Duvardan geçiriyor adam.
Oha. Vurdu. Aman direkt biteceğimi beklemiyordum ama. Neyse. Direkt bir harita muhafız. Bu bekleme alanlarını kesmek istiyorum ya. Bunu kesmeyeceğim ama. Bunu kesmeyeceğim. Hepsini keseceğim. Bir burayı kesmeyeceğim. Bu biraz erken sürdü çünkü. Evet şimdi. Yan taraflarımızdaki oyuncular. Evet, bu 3 oyuncu o kadar iyi. Biri iyi. Birinin demek coin'i çok fazla gözüküyor. Şunu at. Aha, balta balta çok işime yarar. Bloklamazsam. Şunu al. Şunlar lazım olur bir de. Aha, yumurtam var, bir saniye. Yumurtam varsa bu yumurta oynayayım. O daha iyi olur. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. İlk önce şunları bir değiştir. Envanter düzeni şimdi yapacağım. Dur. Dur, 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 dur. Tamam. Temizledik. O kolay oldu o. Team galiba. Katilleri kırmızı gösteriyor. Burada sandık. Oha. Oha, ölmedi. Öl. Öl. Yok artık abi. Yok artık. Yok artık yani. Hile mi değil mi belli değil. Çok uzun sürer. Burada durmayacağım. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Daha yani sadece yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.